Evet, Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Şimdi gençler burada 9. sınıftaki büyük iklimleri, yani makro klima dediğimiz iklimleri göreceğiz. Başlıyoruz tekrar. Şimdi makro klima ve mikro klima, bu gibi kelimeleri öğrenmemiz lazım. Geniş bir alanda etkili olan iklimlere biz makro klima diyoruz. Bazen bir makro klimanın içerisinde dar bir yerde görülebilen iklimler var. Bunlara biz mikro klima diyoruz. Tabii dünya şekli, yani enlem, karasallık, denizellik, okyanus akıntıları ve yeryüzü şekilleri değiştiğinden dolayı dünya genelinde farklı iklimler görülebilir. Biz iklimleri sıcak, ılıman, soğuk olmak üzere genelde 3 iklime ayırıyoruz. Tabii bunlar neye göre belirleniyor? Sıcaklık şartları, yağış koşulları, yağış rejimi ve yağış buharlaşma ilişkisi gibi ölçütler göz önünde bulunduruluyor. Evet, kıymetli öğrencilerim, sıcak kuşakta 4 iklimimiz var. Kim bunlar? Ekvator, ran iklim, savan iklimi, muson iklimi ve sıcak çöl iklimi. Burada genelde yıllık ortalama sıcaklık 20 santigrat derecenin üzerindedir. Ve yıllık sıcaklık farkı çok az. Niye yıllık sıcaklık farkı çok az? Çünkü güneş yıl boyu büyük açılarla düşüyor. Bakın dikkat edelim, dik demiyorum. Yıl boyu büyük açılarla düşüyor. Çünkü ekvatora 21 Mart 23 Eylül'de iki defa dik düşer. Evet ve genelde sıcak kuşak iklimleri 0-30 enlemleri arasında görülüyor. Daha sonra ılıman kuşak iklimleri var. Kim ılıman kuşak iklimleri? Bizim olduğumuz yer. Kimdir bunlar? Akdeniz iklimi, ılıman okyanus iklimi, ılıman karasal iklim ve sert karasal iklim. Mesela hemen Adana'da Akdeniz iklimi, Rize'de ılıman okyanus iklimi, Kars Ardahan'da sert karasal iklim, Konya, Mardin gibi yerlerde ılıman okyanus iklimi. Bunları ileride söyleyeceğiz. Tabii ılıman kuşakta cephe yağışları görülür. Sadece cephe değil ama cephe yağışları ılıman kuşakta görülür. Ve ılıman kuşakta 4 mevsim belirgindir. Ve ılıman kuşakta mevsimler arası sıcaklık değişimi belirgindir ve genelde 30-60 enlemler arasında görülür. Tabii burada da şunu söylemek istiyorum. 1. Bir yer hangi yarımkürede? Bunu bileceğiz. 2. Hangi kuşakta? Yani matematik iklim kuşaklarına göre unutmayalım. Tropikal, orta, kutup kuşağı vardı. Sonra sıcaklık kuşaklarına göre bir yer sıcak kuşak, ılıman kuşak, soğuk kuşak da nerede bulunuyor? Bunlara ne olur? Hakim olalım. Soğuk kuşak iklimlerine baktığımızda bu gibi yerlerde sıcaklık genelde 0 santigrat derecenin altındadır.
Kutup iklimi ve tundra iklimi vardı daha önce. Son birkaç yıldır bunlara yüksek dağ iklimi de eklendi. Ana kriter, ana kural yıllık ortalama sıcaklık 0 santigrat derecenin altında. Tabi yıllık yağış miktarı azalıyor, sıcaklık ortalaması düşüyor ve genelde 60-90 enlemler arasında görülüyor. Tabi diyeceksiniz ki öğretmenim yüksek dağ iklimi sadece orada mı? Hayır. Yüksek dağ iklimler de var. Kayalık dağları, Ant dağları, Alp Himalaya dediğimiz yüksek yerlerde. Türkiye'de de görülebilir yüksek dağ iklimleri? Karadeniz dağları ve Toros dağlarının en üst noktaları. En üst noktaları. Yüksek olan yerlerde. Yani yıl boyu erimeden kalan karın olduğu yerlerde görülür. Türkiye Kaçkar Dağları'nda vardı erimeden kalan kar. Unutmayın Büyük Ağrı Dağı'nın zirvesinde vardı ve Cilo Dağı gibi yüksek olan yerler üst kesimlerde vardı. Evet, başlıyoruz tekrar sıcak iklimlerden. Birincisi ekvatoral iklim. Ekvatoral iklim görüldüğü yer 0-10 kuzey-güney enlemleri arasında görülüyor. Yani genelde Amerika kıtasındaki Amazon, Afrika kıtasındaki Kongo Havzası ve Güneydoğu Asya ekvatorun geçtiği yerler. Unutmayalım, Afrika kıtası denildiğinde bütün öğrencilerin zihninde sanki Afrika'nın her tarafı çölmüş gibi algılanıyor. Hayır, o yanlış bilgi. Unutmayalım. Orta Afrika'da yani Kongo'nun olduğu yerlerde ekvatoral iklim görülür. Tabii iklim özelliklerine baktığımızda burada grafikleri de çok iyi okumamız lazım. Ekvatoral iklimde yıllık ortalama sıcaklık 25 santigrat derecenin üzerinde ve yıllık sıcaklık farkı 2-3 derece ve yıllık yağış miktarımız 2000-3000 milimetre civarı. Yağış rejimimiz düzenli ve yağış şeklimiz konveksiyonel, yani yükselim yağışı. Tabii bitki örtümüz tropikal yağmur ormanları. Şimdi bu grafiklere hakim olacağız. Grafiklere hemen bir hakim olacağız. Şunu bir okuyalım hep beraber. Evet. Aşağıda aylarımız. Ocak ayından başlıyoruz. Aralık ayına kadar devam ediyoruz. Tabii anaokuldan itibaren biliyorsunuz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Unutmayalım 21 Mart, 21 Haziran arası ilkbahardı. 21 Haziran, 23 Eylül arası yazdı. 23 Eylül, 21 Aralık arası sonbahardı. 21 Aralık ile 21 Mart arası kıştı. Tabii onu söylemek zorundayım. Sol tarafta yağış. Yağışın birimi milimetre. 0, 50, 100, 150, 200, 250. Ne olur dikkatli dinleyelim. Karıştırmayalım. Evet. Evet Kadir Gül. Ocak ayının yağışı ne kadar?
Evet Batuhan sen söyle oğlum. Ocak ayının yağışı denildiğinde sakın ola sağ tarafa bakmayın. Çünkü sağ tarafta sıcaklık. Sol tarafta yağış var. Ocak ayının yağışı 150-200 arası, yani 160 milimetre civarı değil mi Yiğit? Evet, doğrudur. Şubat ayı, evet İsmail Kandil, Şubat ayının yağışı ne kadar? 165 milimetre civarı. Aferin, doğru oğlum. 165 milimetre civarı. Mart ayımızın yağışı 240 milimetre civarı. Nisan ayına baktığımızda yağışımız 270 milimetre civarı. Unutmayalım, ekvator ve çevresinde iki tarihte dik düşüyor. Biri 21 Mart, diğeri 23 Eylül. Biz bunlara ekinoks tarihleri diyoruz. Ekinoks tarihleri. Tabi bundan dolayı bu gibi yerlerde yağış genelde şu aylarda zirveye çıkıyor. Tabi bu ekvatordaki başka bir yere ait olmuş olabilir. Unutmayalım, buranın yıllık yağış miktarı 2000 milimetrenin üzerindedir. Tek tek bunları şöyle hesaplamayın. Ben ortalama 200 çizdim. Şu fazlalıkları dağıttım. Hemen hemen her ay 200 milimetre denk geliyor. 12 ayım var. 200 çarparsam 2400. Zaten ne diyorduk biz? 2000 milimetreden çok. Unutmayalım, bazen şöyle soru gelebilir. Coğrafya öğretmeni olan İhsan Hocam diyebilir ki yukarıdaki grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hangisi yanlıştır? Hangisi söylenebilir? Hangisi söylenemez? Veya coğrafya öğretmeni olan İmran hocamız ve İsmail hocamız şunu sorabilir. 5 öğrenciye şunlarla 5 tane soru sorabilir. Hangisi vermiş olduğu cevap doğru ve yanlış? Mesela bakalım. Buradaki yağışa baktığımızda buna görebiliyoruz. Bir sıcaklık koşullarına bakalım. Ocak ayımın sıcaklığı şu ve 25-30, yani 27, 26, 27 santigrat derece civarı. Unutmayın, sol tarafta yağış, sağ tarafta sıcaklık. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Şubat ayının sıcaklık koşullarına baktığımızda 27, Nisan'a baktığımızda hakeza 28, Mart, Mayıs 28 veya Ağustos 27. Yani sıcaklık genelde 25 santigrat derecenin üstünde. Yıllık sıcaklık farkımız çok az. Niye az? Güneşle düşme açısı az değişiyor ve havadaki nem oranı fazla. Tabii ilerliyoruz.